Merhaba arkadaşlar. Bu programımızda Osmanlı tarihinin hangi yöntemlerle kaleme alındığını açıklayarak Yeniçağ ve Yakınçağ tarihi kaynaklarını ele alacağız. Tarih araştırmalarının vazgeçilmez el kitabı İslam Ansiklopedileridir. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından çıkarılmış 13 ciltlik İslam Ansiklopedisi'nin özellikle Türk tarihiyle ilgili oldukça geniş yazılmış maddeleri vardır. Türkiye Diyanet Vakfı tarafından yayımlanan İslam Ansiklopedisi de aynı şekilde tarih araştırmalarında ilk müracaat edeceğimiz eserlerdendir. Osmanlı tarihini genel olarak ele alan ilk eser Joseph von Hammer'ın Devleti Osmaniye Tarihi adlı eseridir. Eserin ilk tercümesi Osmanlıcadır. Türkçe tercümesinin adı ise Osmanlı Devleti Tarihidir. Hammer'dan sonra ikinci büyük Osmanlı tarihini Johann William Zengstein kaleme almıştır. Türkçe'ye çevirisi yakın zamanda yapılan eserin Türkçe adı Osmanlı İmparatorluğu Tarihidir. Üçüncü büyük Osmanlı tarihini Nicole Lorga Osmanlı İmparatorluğu Tarihi eseriyle kaleme almıştır. Türkçe'de ilk büyük Osmanlı tarihini ise İsmail Hakkı Uzunçarşılı ve Enver Ziya Karal Osmanlı Tarihi adlı eserle kaleme almışlardır. Kuruluştan 1774'e kadar olan dönem Uzunçarşılı, 1774'ten sonrası ise Karal tarafından yazılmıştır. Türkçe olarak yazılmış bir diğer önemli eser İsmail Hamdi Danışment'in kronolojik olarak kaleme aldığı İzahlı Osmanlı Tarihi Kronolojisidir. Türkçedeki derli toplu Osmanlı tarihlerinden bir diğeri ise Mustafa Cezar ve Mithat Sertoğlu başkanlığındaki bir heyet tarafından kaleme alınan ve resimlerle desteklenen Mufassal Osmanlı Tarihidir. Osmanlı tarihi araştırmalarında kullanılacak asıl mekanlar arşiv ve kütüphanelerdir. Tarihin en büyük imparatorluklarından biri olan Osmanlı Devleti, arkasında 150 milyondan fazla vesikanın bulunduğu muazzam bir arşiv bırakmıştır. Arşivlerde araştırma yapmak için Osmanlı döneminde kullanılan el yazısı türlerini de bilmek gerekir. Yeniçağ tarihi araştırmalarında divanı ve siyakat yazısı önemlidir. Yakın çağ tarihi araştırmaları içinse Rik'a yazısı öğrenilmelidir. Osmanlı arşivlerinin en önemli kayıtları ise tahrir defterleridir. Osmanlı tarihçiliğinin asıl ürünleri 2. Beyazıt döneminden itibaren verilmeye başlanmıştır. Vak'anüvislik resmi tarihçilik olarak Fatih zamanında ortaya çıkıp Kanuni devrinden itibaren devamlı bir memuriyete dönüştürülerek 17. yüzyılın başlarına kadar süren şehnameciliğin devamıdır. Ancak şehnamecilik ve vekayı nüvislik resmi tarih yazıcılığının iki farklı dönemidir.
Şehnâme yazıcılığı Fatih devrinde başlamış, 2. Beyazıt devrinde devam etmiş ve Kanuni döneminde resmi bir müessese haline gelmiştir. Vak'anüvis, vaka yazan anlamına gelir ve bu tarz tarih yazıcılığının özelliği hadislerin yıl yıl anlatılmasıdır. Vakanüvisliğin Divan-ı Hümayun'a bağlı devamlı bir memuriyet olarak ortaya çıkması 16. yüzyılın son çeyreğine denk gelir. Yavuz Sultan Selim'le birlikte bir hükümdarın dönemini esas alarak yazılmış tarihler karşımıza çıkar. 1. Selim'in dönemini anlatan ve onun ismine nispete Selimname olarak anılan bu tarihler dönemin en önemli kaynaklarındandır. Bu türde tarih yazan müelliflerin en önemlileri arasında İdrisi Bitlisi, İshak Çelebi, Keşfi Şükri Bitlisi, Adai Şirazi gibi isimleri sayabiliriz. Kanuni'nin tahta geçmesinden sonra Sultan Süleyman'a atfen Süleymanname olarak adlandırılan tarihçiler ortaya çıkmıştır. Süleymanname türünde eser veren önde gelen tarihçiler Matrakçı Nasuh, Bostan Çelebi, Kara Çelebizade, Abdülaziz Celalzade Mustafa, Celalzade Salih Çelebi'dir. Osmanlıların en büyük deniz seferinden birisi olan Kıbrıs'ın fethi üzerine de çeşitli tarihler kaleme alınmıştır. Bu seferle ilgili en eski fetihname olan Şerifi'nin Fetihname-i Kıbrıs adlı eseridir. Bunun yanı sıra bu dönemde İran Savaşları ve Osmanlı-Avusturya Savaşları ile ilgili de birçok eser yazılmıştır. 17. yüzyıl olaylarını ihtiva eden eserlerin en önemlileri Edirneli Mehmet bin Mehmet'in Nuhbetü't Tevarih ve Ahbarı, Mustafa Safi'nin iki ciltlik Zübdetü't Tevarihi isimli eseri, Hasan Beyzade Ahmet Paşa'nın iki ciltlik Zeyli Tacü't Tevarihi'dir. Ayrıca bu dönemde Genç Osman hadisesi, Osmanlı Devleti'nin kuzey politikaları, 4. Murat'ın İran seferleri, Girit ve Uyvar seferleri, Kamaniçe ve Çehrin seferleri, 2. Viyana kuşatması ve sonrası ile ilgili eserler de kaleme alınmıştır. 18. yüzyılın ilk çeyreğinde Osmanlı tarihçiliğinin en önemli eserlerinden bir kısmı kaleme alınmıştır. Abdullah bin İbrahim'in Vakıatı Ruzmerresi, Silahdar Fındıklı Mehmet Ağa'nın Katip Çelebi'nin fezlekesine zeyl olarak hazırladığı Silahdar Tarihi isimli eseri gibi eserler de bu dönemin eserleri arasındadır. Ayrıca bu dönemde Kırım Hanlığı ve Hanları, Mora'nın Fethi, Prut Seferi, Avusturya ile ilişkiler, Patrona İsyanı, 1736-1739 savaşları, 18. yüzyıl Osmanlı-İran Savaşları, Osmanlı-Rus Savaşı ve Osmanlı-Rus-Avusturya Savaşı ile ilgili eserler de kaleme alınmıştır.
19. yüzyılın başlarında 3. Selim dönemi ve tahttan indirilmesiyle ilgili pek çok eser kaleme alınmıştır. Tüfenkçibaşı Arif Efendi Tarihçesi, Yayla İmamı Risalesi, Dihkanizade Ubeydullah Kuşmani'nin Fezleke-i Nasihati Kuşmani adlı eseri, Ahmet Cavid'in Hadikai Vekai, Kethüdazade Said'in Neticetül Vekai ve Celal Beyzade'nin Sultanı Selim Salis tarihi bu dönemin en önemli kaynaklarıdır. Ayrıca bu dönemde Osmanlı-Rus ilişkilerine dair önemli tarihler, Fransa'nın Mısır'ı işgali, 2. Mahmut dönemi ve Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması ile ilgili eserler de kaleme alınmıştır. Diğer Osmanlı tarihi kaynaklarına baktığımızda 18. yüzyılda karşımıza sır katipleri tarafından tutulan ve padişahların hayatlarını gün gün anlatan ruznameler çıkar. Hadiseleri günlük olarak kaleme alan müelliflerin eserlerine ise ruzmerre denir. Osmanlı elçilerinin elçilik görevlerine dair yazdıkları eserlere Sefaretnâme adını veriyoruz. Osmanlı elçilerinin yazdığı ilk elçilik raporu Fatih döneminde Avusturya'ya elçi olarak giden Hacı Zağnos'a aittir. Osmanlı elçilerinin yazdığı sefaretnameler arasında en fazla üzerinde durulan eser 28 Mehmet Çelebi'nin Fransa Sefaretnamesidir. Devlet düzenindeki aksaklıkları ve çözüm yollarını göstermek için değişik dönemlerde bazı devlet adamları raporlar kaleme almışlardır. Bunlara genellikle ıslahatname, ıslahat risalesi veya ıslahat lahiyası denir. Devlet düzenindeki aksaklıklara ve çözüm önerilerine dair ilk kitaplar 16. yüzyılın sonlarında yazılmıştır. Şehzade Korkut'un Risalesi bu alandaki ilklerdendir. 3. Selim döneminde Nizam-ı Cedid uygulamaları başlar ve bunları Avrupalılara tanıtmak için yapılan reformlarla ilgili bilgi veren Nizam-ı Cedid lahiyaları kaleme alınır. Bir diğer kaynak ise kanunnamelerdir. 17. yüzyılın başlarında Osmanlı bürokrasisinde çeşitli görevlerde bulunan Ayn Ali, Osmanlı toprak düzeni, kanunları ve maliyesiyle ilgili yazdığı iki kitabıyla meşhur olmuştur. Nişancı Abdurrahman Paşa tarafından 17. yüzyıl ortalarında derlenen kanunname önemli bir teşkilat kanunnamesidir. Osmanlı İmparatorluğu'nun teşrifat yani protokol kaide ve usullerine Fatih Kanunnamesi'nden itibaren birçok lahiya ve kanun derlemesinde rastlanır. Padişah çocuklarının doğum, sünnet ve düğün törenlerini anlatan edebi ve tarihi eserlere ise surname diyoruz. 3. Murad'ın şehzadesi 3. Mehmet için yapılan sünnet düğününü anlatan İntizami Surnamesi bunlardan biridir. Osmanlı tarihinin en önemli kaynaklarından biri de münşeat mecmualarıdır. Münşeat mecmuası bazı yazışma örneklerinin bir araya getirildiği kitaplara verilen genel bir addır.
Osmanlı devlet adamları ve önde gelen şahsiyetlerin hayatları hakkında bakılacak birçok el kitabı vardır. Mehmet Süreyya'nın Sicilli Osmani, İbnül Emin Mahmud Emin Kemal'in Osmanlı devrinde Son Sadrazamlar gibi eserleri bunlara örnek verilebilir. Taşköprülüzade Ahmet'in Arapça olarak yazdığı Şakaiki Numaniye Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşundan 1558 yılına kadar imparatorlukta yaşamış olan ve tarikat şeyhleri ve alimlerin biyografilerini içerir. Vefayat kitapları ölümleri anlatan kitaplardır. Katip Çelebi'nin Takvimü't Tevarihi bir dünya tarihi olmasının yanı sıra bir vefayat kitabıdır ve daha sonraki birçok esere kaynaklık etmiştir. Evet arkadaşlar, bu programda Osmanlı tarihi kaynakları hakkında bilgi edinmiş olduk. Bir sonraki programımızda tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.